Yoruldun mu? Dur. Bir kere daha tutun. Bu sefer bak bu ortada yuvarlak var ya. Bu ortadaki yuvarlak bak burası. Oraya bacaklarının ikisini de sok. Aferin. Şimdi gel. Kapıdan geçiyoruz. Miyav miyav. Hadi miyav miyav.
Bu çöp olmaz, bu çöp atayamaz.
Sen yerden saç toplarsan çöpe atabilirsin hemen onu. Yerini biliyorsun.
Abla, abla aç, no, aç.
Tamam, kapı açık bekliyorum. Geldin mi hemen? Çabuk gel.
Çöp topluyor. <laughs>
Vallahi öyle. Hadi miyav miyav.
Ama eski.
Ha evet, doğru söylüyorsun.
Eşi,
Temizlikçiye kızacağım, tamam mı? İyi temizlememiş çünkü. Değil mi?
Baba.
Evet, kızdım sana. Çünkü iyi temizlememişsin sen bugün. Hadi bakalım. Aha da burada. Kıyafetin kumaşları. Hazır mıyız? Hadi kedicik kedicik kedicik. Miyav miyav. Şimdi tut elimi. İki bacağınla zıpla. Bir. Aferin. Şimdi in. Tek bacak. Hop hop.
Na na na.
Na na na. Şimdi yukarı tırmanıyoruz.
No.
Ne yok? Ben biliyordum. Tamam, getir takalım onu. En üstte mi?
Ne bu? Aha.
Tamam, ver. Öğrenci hocayı çalıştırıyor. İmdat. İşkenceci bir öğrencim var. <laughs> Ah, görüyor musun bunu?
Kaldırıyor.
Ah, yetiştim. Harikasın. Dur, az kaldı. İnanamıyorum ya, bu kızın zekasına hastayım. Tamamdır. İniyorum şimdi, dur. Çekildin mi? Tamam. Hadi şimdi sen çıkıyorsun. İnanamıyorum ya.
Ben de şaşırıyorum. <laughs>
Buradan tutacaksın. En üste çık önce. Bak şu ortadan tutacaksın. Şuradan.
Bak.
Aferin, ver bana. Tamam. Şimdi onu kaldırsam ortalığı yıkacak. Aferin, çek karnına dizini. Dizini karnına çek. Çek, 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 çek. Aferin. Şimdi yavaşça iniyorsun tatlım.
Anne bu dedim.
Evet, yavaşça in.
Ama nasıl Bu beş abla şuradan.
5 ablaya kadar anladım. Gerisini anlamadım. Bir abla geçti orada. Hadi bakalım tek tek. Aferin. Hoppa. Hoppa. Pisi pisi.
Miyav miyav miyav.
Tavşancık, tavşancık. Hani tavşan, bu kedi oldu, başa dön. Tavşan istiyorduk. Şimdi tavşan istiyorum. Zıpla. Aferin. Aferin. Şimdi oraya. Şimdi iki bacağını da buraya getiriyorsun. Bir. Uzat bacaklarını ama. Uzat ikisini de. Aferin. Bir kere daha. Aferin. Şimdi bir kere de ortadan geçir. Aferin. Şimdi sihirli buz. Böyle bir çalışma tekniği var mı bilmiyorum ama.
Dede açtı bu mişmiş o.
Evet. Yorulduk mu?
Dede bu aç bu mişmiş.
Bunu açalım.
Kızar mısın ona biraz? Beni dinlemedi o. O beni dinlemedi. Kız ona. Sen niye temizlik yapmadın?
Dede mişmedi. Ele meydan mişmiş ana.
Ya daha iyi temizleyeceksin sen. Değil mi? Hadi gel şimdi baştan yapıyoruz. Tükürdüm. <laughs> Hadi buraya gel. Hazır mıyız?
Si.
Hadi bakalım tek bacakları buraya gönder. Bir. Bir daha dişlerini sıkmaya başladı artık. İki. Bir kere daha. Üç. İki bacağı gönder. Bir. Oo, iyi miyiz?
İyi uftim.
Uf değil. Güzel düştü yalnız, şundan kurtardım ha. Kafa gidiyordu. Var mı görüntü, merak ettim. Uf değil değil mi?
Var tabii. <laughs> Hepsi kayıt altında.
Aferin. Uf değil dedi. Hadi baştan.
Poposunun üstüne düştü, sorun yok.
Aferin. Bir daha. Sıkı tutuyoruz ama ipimizi. Onu çok sıkı tutuyoruz, tamam mı?
Kayıyor elleri artık.
Tamam. Şimdi gel kapıdan. Yoruldum eller. Hemen, hemen, hemen sihirli buz olacak. Tamam. Tavşancık. Parkuru da tamamlamadan sihirli buza geçmiyor. Harika. Aferin. Aferin. Tek tek. Tek tek tek. Evet, geldik şimdi ipimize.